Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Yeni haftanın en önemli konu başlığı Merkez Bankası'nın Perşembe günü gerçekleştireceği PPK toplantısı oluşturuyor. Başkan değişikliğinin ardından Merkez Bankası'nın para politikasının da değişebileceğine yönelik bir algı oluşmuştu. Ancak yapılan açıklamalar bu endişelerin önemli ölçüde ortadan kalkmasını sağladı. Dolayısıyla bu haftaki toplantısında Merkez Bankası'nın faiz oranlarında değişikliğe gitmesi beklenmiyor. Ancak söylemlerde bir değişiklik olup olmayacağı oldukça önemli. Öyle ki para politikasında faizler sabit kalsa bile Merkez Bankası'nın söylemlerinde değişikliğe gidip gitmeyeceğinin piyasalara yön verecek ana dinamik olarak çalışacağını tahmin ediyoruz. PPK toplantısı öncesinde TL varlıkların genel görünümünde ise anlamlı bir farklılık göze çarpmıyor. Bu noktada dolar TL'nin 8.10-8.20 bandındaki hareketini sürdürdüğünü görüyoruz. Perşembe günkü toplantı öncesinde de bu tablonun anlamlı şekilde değişmesini beklemiyoruz. Borsa İstanbul'da ise 1420 puan seviyesini takip etmeyi sürdürüyoruz. Öyle ki BIST 100 endeksi bu seviyenin üzerinde kalıcı olarak tutunmakta önemli ölçüde zorlanıyor. PPK toplantısında verilecek mesajların ardından kısa vadeli görünümün biraz daha netleşmesini bekliyoruz. Tersi bir senaryoda geçerli olmakla birlikte endeksin 1420 puan seviyesinin üzerinde tutunması durumunda bunun yukarı yönlü eğilimi destekleyen bir zemin yaratacağını düşünüyoruz. Yurt dışında ise bu hafta Amerika'da ilk çeyrek bilanço sezonunu takip edeceğiz. Amerika'da JP Morgan, Wells Fargo ve Citigroup gibi şirketlerle finansal sektör özelinde başlayacak ilk çeyrek bilançoları ve yıllık bazda bakıldığında da ekonomideki toparlanmaya bağlı olarak karlılıklarda belirgin şekilde artışlar görüleceği tahmin ediliyor. Diğer taraftan makroekonomik veri tarafında ise son dönemde Amerika'da oldukça güçlü veriler izliyorduk. Dolayısıyla bu eğilimin bu haftaki perakende satışlar verisiyle devam edip etmeyeceğini takip edeceğiz. Öte yandan tahvil faizlerinin hareketlerinin de yakından izlendiği bir dönemde olduğumuzu düşünürsek ABD'de açıklanacak olan TÜFE rakamının da haftanın en önemli konu başlıklarından biri olduğunu düşünüyoruz. Ayrıca bugün ve yarın Amerika'da 10 yıl ve 30 yıl vadeli tahvil ihaleleri gerçekleştirilecek. Dolayısıyla bu ihalelere gelecek talebin de genel risk iştahı üzerinde belirleyici unsur olarak çalışacağını tahmin ediyoruz. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club'ı izlemeye devam edin.